Ulan başkan, yapacağın işe sıçayım. Beni bırakıp da Özgür'e nasıl gidersin? Türkiye'nin üniversiteleri dünyada ilk yüz ellilerde, iki yüzlerdeyken altı yüzlere bile sokamayacak duruma biz getirmedik mi? Halkın zararına olan bütün yasaları beraber geçirmedik mi? Hep beraber keselerimizi doldurmadık mı? Önümüze gelene anarşist, terörist, P K K'lı demedik mi? Üniversite öğrencilerine, hem de Türkiye'nin en gözde üniversitesinin öğrencilerine sizin başınızı böcek gibi ezeriz demedik mi? Yazıklar olsun sana başkan, yazıklar olsun. Beni bırakıp da Özgür'e nasıl gidersin? Ekonominin içine sıçıp da Türk parasını Meksika parasına çevirmedik mi? Önümüze gelen herkesi P K K'lı, anarşist, terörist ilan etmedik mi? Biz milliyetçiydik ama andımızı hep beraber seninle güzel güzel kaldırmadık mı müfredattan? Biz milliyetçiyiz. Türkiye'nin üçte birini Araplarla doldurmadık mı?